Öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler. Bugün Toli Games'in bir dördüncü kutusundaki oyun olan Qeuah, Google Translate'e yazdık. Qeuah diye okunuyor.
Evet. 21. oyunumuz.
Liberya'dan gelmiş bir oyun. Onu da araştırdık. Liberya nerededir diye. Afrika'nın kuzeybatısında küçük bir ülke. O bölgenin bir oyunuymuş bu. Qeuah kabilesinin oynadığı özel oyunlardan bir tanesi. Çok bilinen bir oyun değil. 20 adet oyun taşıyla oynanıyor. 10 tane kırmızı, 10 tane de mavi taşımız var. 4'er tane taşımız oyun bölgesinde. 6 tane taşlarımız yedek oyuncu gibi düşünün. Oyuna ilk kimin başlayacağı kura ile belli olduktan sonra taşlar boş karelere, çapraz hariç, yani çapraz oynayamıyor.
Yani böyle mi?
Düz oynayabilir, sağa sola oynayabilir ama şunu yapamıyormuş. Şu şekilde yapamazmış. Çapraz gidemiyor ya da şuraya gidemezmiş.
Biz ona düz diyelim.
Düz yan, yukarı aşağı gidebilir diyelim Orhan. Şöyle koyalım. Oyun görseldeki gibi başlıyor. Diyelim ki çapraz atlama yapılamıyor. Birden fazla yeme de yapılamıyor. Diyelim ki kırmızı bu oyuncuyu yedi üstünden atlayarak.
Üstünden atlayarak yeniliyor.
Mavi üstünden atlayarak yeniliyor. Maviyi dışarı attı. Mavi üzülmüyor tabii ki. Taşı yendi diye. Hemen yedek taşını istediği bir yerden koyabiliyor.
İstediği bir yere.
Ya buraya ya buraya, istediği bir yere koyabiliyor. Daha sonra koyduktan sonra hamle yapamıyor Orhancığım. Sıra kırmızıya geçiyor. Çünkü bu hamlesini dışarıdan içeri girerek yaptı. Ondan sonra oyun aynı şekilde devam ediyor. Rakibin yedek oyuncuları dahil tüm taşlarını bitirdiği an oyun sahasında kalan oyuncu oyunu kazanıyor. Evet, bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.